İMEAK Deniz Ticaret Odası Ağustos ayı Olağan Meclis Toplantısı Deniz Ticaret Odası'nın Fındıklı'daki merkezinde yapıldı. Yoğun katılıma sahne olan toplantıya GİSBİR Yönetim Kurulu Başkanı Murat Kıran, GİSBİR Yönetim Kurulu Başkan Vekili Bilgehan Bayramoğlu, GİSBİR Genel Sekreteri Kemalettin Gür'ün yanı sıra şube başkanları, meclis üyeleri ve meslek komite başkanları katıldı ve görüşlerini bildirdi. Cengiz Kaptanoğlu başkanlığında gerçekleşen ve Haziran ayı nizam ve hesaplarının sunumuyla başlanan toplantıda bir konuşma yapan Deniz Ticaret Odası Başkanı Metin Kalkavan, Kasım'da gerçekleşecek seçimde başkanlık için aday olacağını ve 15 yıllık süreçte bir zihniyet devrimi gerçekleştirdiklerini söyledi.
Biz esas mottomuz değişim, uyanma ve kurtuluş. Değişimin hani tabiri caizse babasını 15 yıldır yapıyoruz. Ama ne acıdır ki benim yönetim kurulumda bile bunun farkında olmayan insanlar. Esas yaptığımız zihniyet devrimi. Zincirleri kıra kıra geliyoruz. Nerelerden geçtik, nerelerden geldik. Bugün geldiğimiz şeyde uyanış. Artık uyanmak zorundayız.
GİSBİR'in kurucu üyelerinden ve eski başkanlarından Kenan Torlak ise GİSBİR Yönetim Kurulu Başkanı Murat Kıran ve ekibinin çok önemli başarılara imza attıklarını söyledi.
Çok memnunum ki <clears throat> kurucu üyesi olduğum, yıllarca yönetiminde bulunduğum ve 4 yıl yönetim kurulu başkanlığını yaptığım, yaklaşık 12 senede konsey başkanlığını yaptığım bir kurumu genç bir kardeşimiz yürütüyor. Murat Kıran kardeşim ve ekibine gerçekten çok teşekkür ediyorum. Olağanüstü bir hizmet yapıyorlar. Takip ediyorum. Çok muhteşem işler yaptılar. Görüyorum. Odamız da yaptı elbette ama ben sanayi kesimcide olduğum için orayı daha iyi takip edebiliyorum. <clears throat> Ona başarılar diliyorum. Bundan sonra yapılacak olan bütün hizmetlerde ben her zaman onların emirindeyim. Ne zaman derlerse ben abiler olarak yanında olacağım. Odamızın da bundan sonraki <clears throat> sürecinde seçimlerde hayırlısıyla kazasız belasız, kavgasız dövüşsüz güzel bir seçim olması dilek ve temennilerimle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.